Yola çıktık. Servise gideceğiz. Bu da Burakcan. Öner. Yürüyoruz. Omzum çıktı benim şu an. Çadırı ben taşıyorum çünkü. Dö- Dönüşte de Burak taşıyacak.
Dönüşte ben taşıyacağım.
Videoya kaydedeceğim. Taşımazsa şerefsizlik gösterir.
Hayır hayır.
Öyle kapattım.
<laughs>
Yapabilirsin hadi. Yapabilirsin. Hadi you can do it. Hadi düşebilirsin hadi. Senden düşmeni bekliyorum. Ah be. Kafana kar atayım dediydim de buz tutmuş.
Salak.
<laughs>
Galiba balığa bastım. <laughs> Kaan. <laughs> Dur yapabilirim.
Hadi düş de güleyim biraz.
Aa, bu çatlıyor.
Olur öyle arada ya.
Vallahi ben de
İşte böyle geçilir, anladın mı? Korkmadan.
böyle en son aman yani. Ya.
Parkına geldik, böyle güzel şeyler var. İşte bunda Burakcan'ı yendim ben. Musaözü Tabiat Parkı. Gerçekten ta tam bir tabiat.
Ben niye? Ah! Çukura gidiyor. Ah!
Evet, Burak da şu an.
Çukura gidiyor. Bak ayağıma ayağıma.
Burak'ın bir ayağı çukurda, evet. Evet, burada her türlü hayvana rastlanıyor. Flamingolara rastladık, pembe olan hayvanlar.
Hem de
İşte flamingo ne renk?
tamam da burada ne arar?
Aa, güneş var. O değil de güneş güzelmiş ha, beni burada çek.
Evet, bu tarafa geç.
İs var ya.
İplerini bağladınız mı hadi bunlar? Yok. Şuradaki. İpleri bağladınız mı?
Atıyorum.
Evet, bu girmiyor şu anda. Dur. Flash açayım da görün bari. Bak bakayım buraya.
Onun şimdi karşımıza bir domuz çıkıyormuş var ya.
Sen de ben şey.
Ağaca çık.
Sadece oturup ağlarım biliyor musun?
Ağaca çıkman lazım.
Tamam çekme yeter.
Herkes gider en son yanında. <laughs> Yapsana. <laughs> Tamam da benziyorsun. <laughs> Benziyorsun, yapsana. <laughs> Yap yap. Yapsana zımbo.
Aa, medeniyeti gördüm. Geri gelin.
Zımbo.
Aha orada. Işık Allah, ışık Allah.
Işık, ışık. Kar.
Şuna şu.
Aa kar. Ha kar düşüyordu.
Bak ha tamam.
Gidek mi medeniyete doğru?
Kapatma videoyu, kapatma.
Gidek bari.
Medeniyet kaçtı.
Merhaba ver deriz onlara.
Bence gidelim.
Bence de gidelim.
Hani en fazla ne olur? Ölürüz.
Ka şey falandır.
Hadi gidelim.
O. <laughs>
Ayak izi bak kırk beş numara yok.
O.
Topuklu kundurası var adamın.
Neyse dur şöyle Ayberk önden göndereyim de.
He aynen. Ben senin arkana geçeyim.
<laughs> Ya arkadaşlar ben niye önden gidiyorum ya?
Gerek kızlara beni koru.
Sen ön önden geç.
<laughs>
Oğlum ışık daimi buradan yanıyordu. Şu anda yok ama.
Hafif sol tarafımızdaydı.
Hafif ses mi kassak şu an bir?
Ben C S oynuyorum, ben kasarım.
Hello. Burada ciddi. Merhaba. Ah.
Ah merhaba.
He tamam.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ne dedi?
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamamdır.
<laughs>
Tamam.
Şuradan gidelim. İleride nerede?
Ne taraftan geliniyor? Ha orada. Her şeyde sen varsın.
İçiyoruz bu akşam.
Dur.
Ah tık.
Dur.
İçerim ben.
Ters bir pozisyonda yakalandım. Sen çekiyorum.
Lan.
Ne?
Şuna bak bak. Şuna. Şş. Şuna tut şuna. Lan.
Gözünü çekiyordum da.
Vallahi on numara. Saat kaç?
Ne bileyim amına. dokuz otuz dört.
İnşallah gelmez.
Kim gelmezler?
Fe- lanet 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 olası federaller dostum.
Gelmez zaman akı. Bu saatte gelmesinler bir zahmet.
Lanet olası federaller.
<laughs>
Lan!
İçimden güldüm. Vallahi içimden güldüm.
Bir cisim yaklaşıyor. Ne yapıyorsun?
Bunu yiyorum.
Ye. Görmüyorum ki seni. İğrençsin. Normalde bunu böyle diye burnundan çekeceksin ama ben böyle yapmayı seviyorum.
Ne demek istiyorsun bu son yorumum?
Bak şimdi bak dur bak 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 bak. Ne yaptım ben? Ta vurdum.
Komik değil. Allah komik değil. Bana ne demek istiyorsun?
<laughs> Taşak.
O zaman bana çeviriyorum. Tamamen yaşa vur.
Az bir git ya, az bir git.
Yaşa. Vuruyorum. Sen sakalın <laughs> krem peynir oldu. Bak burada. Şaka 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 yapıyorum. Şaka yapıyorum. Bunu kullanırsan.
Kamp grubuna atıyorum. Lan ya. Şu ateşe gir ya artık. Adam botunu yaktı.
Ne yaptım?
Ateşe so botunu ateşe soktu.
Ne yaptım? Ne yaptım?
Gitti karda yattı.
Karda yattım. Burada kalktıysam
Bağırma.
bağırmıyorum ki.
Gitti benim çikolatalı suyumu, çikolatemi üstüne döktü.
Üstüme mi döktüm? Nerem ıslak? Lütfen göster. Lütfen <laughs> göster. Bir şey Allah lütfen doğru cevap ver, tamam mı? Verecek misin? Doğru cevap verecek misin?
Söyle lan.
Ta vurduğumun farkında mısın? Vallahi bak ta vurmuyorsan beni siksinler, tamam mı?
Mal, evet, gerizekalıyı gördüğünüz düştü gerizekalı. Şu an şu an buzun üzerine oturuyor.
kırk lira verdim. bir, iki, üç, dört, kırk.
Evet. Götü donacak. Allah beni be Oh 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 oh.
Hayır. Buz oturdum.
Şu tipe bak, şu tipe. Umarım köpekler gelir de buna saldırır. Gerçi bu ge, gerçi bu it onlar da ısırır.
Abi şey diyeceğim.
İyi misin lan?
Hmm.
İyi misin?
Evet.
Şu an ciddi misin peki?
Evet.
Evet, söyle.
Tamam bak. Bir şey söyleyeyim. Yemin ediyorum. Vurmuyorsam adam değilim. Tamam mı?
Adam değilsin de ee.
Şey.
Şu gözlere bak şu.
Sen de içmek zevkli değil. Otursana şu... Şuraya.
Benimle içmedin zaten. Tek içtin geri zekalı. Tamam tamam tamam. Tamam akmıyor tamam.
Şöyle, şöyle silecektim.
Yok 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 gerek yok o.
Şöyle. Hiç dokunmuyorum o zaman. Sen öyle değilsin.
Artık orada da donsun. Yarın kalıp olarak çıkartırsın orada.
Elim.
Böyle böyle yapayım mı?
Nasıl? Yorulma sen.
Tamam. Kamp günümüz bugün bitti. Çadıra geçtik. Grup olarak geldik. Ateşimizi yaktık, çadırlarımızı kurduk. Ayberk, ben, Burak, Aykız, Dilara, artı Adem, beş kişi. Keşfe çıktık. Keşifte bir grupla karşılaştık. dört kişiler. Bizim olduğumuz yerden karşı tarafta bir ışık gördüm ben. Sinyal gönderdim direkt el feneriyle. Oradan da böyle ışıklar geldi falan. Dedik hadi gidelim. Onlar saklı bir yere geçmişlerdi böyle. E, görünmeyecek bir yere. Çünkü burada kamp yapmak yasak. Burada kamp yapılmıyor. Ama biz yaptık. Güzel bir sistem kurmuşlar, işte ateşlerini yakmışlar. Önlerine bir siper koymuşlar ki etraftan görülmesin falan. İşte bize de e, farklı yerler falan önerdiler. Çadır olarak, bilmem ne olarak. Çünkü e, bizim olduğumuz yer çok görünür yani. İşte risk aldık, oturduk buraya. Bir tane abi geldi. Yanlış hatırlamıyorsam Kadir abi olabilir ismi. E, balık avlıyordu. Yasak olmasına rağmen. Geldi buraya işte yanımıza, işte ne yapıyorsunuz, ne, ne ediyorsunuz, kalacak mısınız falan dedi. Çünkü ona da yasak demişler. Vallahi biz kalacağız dedik çünkü ödev var. Şu an çadırdayız. Yemeklerimizi falan yedik. Ton balığı yedim ben. Burak çiğ köfte yedi. Gölden tuttuk tabi balığı da ben. Ton balığını konserve olarak tuttum. Yarın sabah yedi buçukta uyanalım. Çünkü çadırı toplamamız gerek. Artı çadırı topladıktan sonra bir de kahvaltımızı edeceğiz. dokuz gibi falan Kadir abi gidecek. Kadir abi bizi e, götürecek artı olarak. O yüzden yedi buçuk falan iyi ya, yedi buçuk. yedi buçukta uyanırız sabah. Görüşürüz. Saat sabahın dört kırk beşi. Lanet olası tulumlar çalışmıyor. Mont artı eldiven artı e, iki tane içlik üstümde artı atlet artı e, kazak artı işte montu giydim. Altımda iki tane içlik artı haşufman artı boxer var tabi. Ayaklarımda bir tane ince iki tane kalın çorap, eldiven, maske, kulaklık ve bu.
Tulumun çadırdan hiçbir farkı yok. Çadırla aynı etkiyi yapıyor.
Sıfır etki. Donduk.
<laughs>
Normalde bizim yedi buçuk falan gibi kalkmamız lazımdı. dörtte kalktık. kırk beş dakikadır da uya- uyuyamadık geri.
Biz bizim bu tulumlara şort tişörtle girmemiz gerekmiyor muydu?
Artık kaç kat giymemiz gerekir onu bilemem artık şort tişörtü de.
<laughs>
Donduk. Yağmur başladı ve sanırsak domuz var etrafımızda. Şu an ses kasıyoruz. Tehlikeli.
Aa, böyle kötü bir video olamaz. Kamp bitti. Toplandık. Gidiyoruz. Dün tanıştığımız abi bizi götürecek. Sabahın şu an sekiz elli üç. Hello George. Bu da bizim köpeklerden. Good boy.
Sakalın <laughs> krem peynir oldu. Bak burada.